Bakın, İstanbul Arnavutköy'e götüreceğim sizleri. Yıldız ve Karaboğa aileleri akrabaydı. Nasıl akrabaydı? Birbirlerinden kız alıp kız vermişlerdi. Ancak bir yıl sonra aralarında problem çıktı. Yani aslında problem çıkması normal. Her aile, her akraba arasında mutlaka problem çıkar. Çünkü hayat dediğiniz zaten dikensiz gül bahçesi değil. Ancak onlar bu husumeti her geçen gün biraz daha ileriye taşıdılar. Ve ne yazık ki sonunda kan döküldü. Nasıl diyeceksiniz? Erhan Karaboğa yanına kardeşlerini de kardeşini de aldı ve Yıldız ailesine mensup olan iki kayınbiraderini vurdu. Sokak ortasında pusu kurdu ve yaraladı onları. Peki sonra ne oldu? Kurşun yağdırdı daha doğrusu. Peki sonra ne oldu? Bir bakalım.
Eniştenin kayınbiraderleriyle husumeti kanla bitti. Kardeşiyle birlikte iki kayınbiraderine pusu kurup üzerlerine kurşun yağdırdı. Bu akıl almaz hesaplaşma Arnavutköy'de yaşandı. Bir yıl önce çıkan kavga yüzünden Karaboğa ve Yıldız aileleri arasında husumet vardı. İsa ve Ömer Yıldız kardeşler öğlen saatlerinde evden çıktıklarında yanlarına bir araç yanaştı. O aracın camlarından iki tabanca uzandı ve kardeşlerin üzerine kurşun yağdırdı. Yıldız kardeşler kaçıp kurtulmaya çalışsa da başaramadılar. Ömer Yıldız bacağından, kardeşi İsa Yıldız ise göğsünden yaralandı. Üstelik tetiği çekenler de yabancı değildi. Onları vuran enişteleri Erhan ve kardeşi Emir Karaboğa'ydı. Saldırının ardından ikisi de kayıplara karıştı. Mahallelinin ihbarıyla gelen sağlık ekipleri yaralı kardeşleri hastaneye götürdü. Göğsünden yaralanan İsa Yıldız'ın durumu ciddiyetini koruyor. Polis şimdi kayınbiraderlerine kurşun yağdıran enişteyle kardeşinin peşinde.